MasterChef'te bu haftanın son, yani yedinci elenme adayı bakın kim oldu? Gelen ilk konuk şef. Bakın Bedri Şef ne yemeği verdi? Yaşanan o komik anlar. MasterChef'te bu hafta potaya giren son isim hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta gelmiş geçmiş en zorlu pota var. Kendi isteğiyle potaya giren Furkan, diğer yandan hakkı yenen Muratcan ve bu haftayı saymazsak neredeyse hiç oyun kaybetmeyen Barış derken bu haftanın potası bayağı bir zorlu. Arkadaşım sence bu hafta kim elenmeyi hak ediyor? Ve sence kim elenecek? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te konuk şefli bölümler en azından daha eğlenceli geçiyor. Çünkü bu sezon yarışmacılara oldukça büyük bir antipati var. Ve Bedri Şef gerçekten her sezona gelen ve çoğu kişinin çok sevdiği bir isim. Onu günlük hayatında tanıyan insanlar da oldukça fazla bir şekilde onu sevip sayıyor ve gariban babası olarak biliyorlar. Bugünkü oyunda maalesef ki Meryem yine bir kural ihlali yaptı ve çöpe dokunup yemeğe dokunmaya çalışınca şefler bunu fark etti ve Meryem'e bir dakikalık ceza uyguladılar. Meryem de Bilal gibi gerçekten başarılı olsa bile bu heyecanını yaratamazsa oldukça büyük problemler yaşayacak gibi görünüyor. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın yedinci yani son elenme adayı bana kalırsa Meryem olacak. Bugüne kadar potaya girmemesinin sebebi ise çok net. O da takımının sürekli kazanması ve Furkan'ın potaya girmek istemesi. Bu yüzden oylanmadı bile. Bence hem heyecanının hem de daha ilk haftasının kurbanı olacak. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.